Ananı sikeyim, bunlar ne? Aa, anime. <gasps> Ananı sikeyim. Bu çok pahalı bir eşya. Ananı sikeyim, öldük. <laughs> Aa, bu ne? Oo, çok güzelmiş lan bu eşya. Merhabalar efendim, ben Vocimera. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz yeni bir update getirdi Viam ve şu an o update'in şeyini yapacağız, kutusunu açacağız. Gördüğünüz gibi 200 tane kutu aldım yanıma ve bunun içinden muazzam ötesi şeyler çıkıyor. Artık her hafta update getireceğiz bu arada, onu unutmayın. Bu videoya like yorum atan herkese 30 TL veriyorum. Bunu sakın unutmayın abi, like atın Allah rızası için. Şu aşağıdan like butonuna tıklamak çok mu zor? Ya 2000 izleniyor videom, 100 like geliyor abi, 20 kişiden birisi like atıyor. Ya 10 kişiden birisi alsa bile ben razıyım. Sadece like atın ne olur. Ya DL içinde olmasa, beni seven varsa, sevmeyen dislike atsın, seven de bari like atsın. Bak buna varım. Sevmeyen dislike atsın, seven like atsın lütfen abi. Şimdi arkadaşlar yeni update'imiz olan bu blokları açıyoruz ve bunun içinden var ya aşırı güzel şeyler çıkıyor. Bak abi, bak bak, şu an aşırı güzel şeyler çıkaracağız. Ances falan çıkarmaya çalışacağım. Bu ne lan? Onları satayım, bu ne? Aa, beni küçülttü. Meğer bunu şimdi 200 tane hepsini kıracağız. Bunun tanesi 50 TL bu arada. Çok yani değerli bir eşya ama zaten sunucumuzda gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Şunu koyup kırdığında zaten öküz gibi gems kasılıyor. Bak bak, gelen gemslere bak. Çok kolay gems kasılıyor zaten. Bu arada Geiger update'i de geldi. Bak ama Geiger deyip geçme. Gerçekten Geiger'in içinden neler çıkıyor biliyor musun? Ekrana bak. Bunun videosunu yapacağım. Geiger'den ekranda gördüğün eşyalar çıkıyor ve Geiger sadece 10 dakikada bir. Bak 10 dakikada bir Geiger arayabiliyorsun. Ekranda gördüğün eşyaların hepsi Geiger'den çıkıyor. Artık her hafta update getireceğiz. Mesela o otomatik farm özelliği getireceğiz sunucumuza. Yani sen sadece menüye gelerek otomatik farmı açabileceksin. Yeni custom itemlarımızı da ekleyeceğiz. Bunların hepsi gelecek. Şimdi hemen sizlerle de birlikte şöyle bir kutularımı açmak istiyorum ben abi. Şu özel eşyamı da açayım. Devil Digger üçlü alana tek atıyor biliyorsunuz. Yetki almak isteyen benden alabilir bu arada. Mod, admin, developer. Developer mesela tüm itemlere erişebiliyor. Modlar insanları ban atabiliyor falan. Muazzam şeyler var. Ya sunucu zaten 2 senedir açık. Beni bilen bilir abicim. Sunucum 2 senedir açık zaten abi. Ve 2 senedir neredeyse kapanmayan bir sunucu. Lag yok. Şu an lag'ı tamamen çözdük. Çünkü ben 1000 lira ödedim abi. Yeni VPS aldım. 1000 lira ödedim. Ryzen işlemcili. Çünkü Ryzen olmadığı için işlemcimiz lag oluyordu. Şu an Ryzen işlemcili bir VPS satın aldık ve lag'ı tamamen çözdük. Zaten dupe hiç yok bizde abi. Abi diğer sunucular ayda 5 kere res atarken biz 11 ayda bir res atıyoruz ve 2 senede res atmamayı düşünüyorum ben şahsen 2025'e kadar. Çünkü sağlam bir sunucu kurduk ve 2 sene res atmayacağız. Res olsa bile yetki alanlara tekrardan yetkisini veriyoruz. Ya olur da diyelim ki bura kapandı diyelim. Yeni bir sunucu açıp gene veririm zaten. Bu arada envanteri bayağı büyüttüm. Ya Harvest etkinliği de var gördüğünüz gibi. Abi şöyle göstereyim ben size. Bak şunu hemen 2 saniye bir göstereyim bilmeyenler için çünkü. Bak şurada arkadaşlar Geiger yaptığında şurada Geiger tamamlayınca level atladıkça özel hediyelerin oluyor. Bu arada Daily Quest yaptığında bak şöyle marketi göstereyim sana. Hemen bak, çok basit bir sistem. Grow Token kazanabiliyorsun Daily Quest yaparak. Daily Quest videosu da çekeceğim zaten. Daily Quest yaparak günde 5 Grow Token kazanabiliyorsun ve oyunda AFK bıraktığında da arkadaşlar size Grow Token geliyor. 30 dakikada bir Grow Token otomatik envanterine geliyor. Buradan bu eşyaları satın alabiliyorsun. Bak şu 300 Grow Token olan eşya sadece tekli alanı tek atıp 3 kat gem veriyor. Bu Devil Digger zaten elimde üçlü tek atıp 2 kat gem veriyor. Bu zaten Geiger'in içinden çıkan bir eşya, üçlü tek atıyor direkt. Bu Viam'ın katanası, bunlar keyif eşyaları, kendi eklediklerimiz. Her hafta Custom item ekleyeceğiz bu arada. Abi videoyu lütfen like atın bu arada. Neyse, şimdi kutularımızı açıyoruz beyler. Çok heyecanlıyım ben. Neler çıktı aga? Çöp çıktı. Devam. Ne çıktı? Aha, iki tane daha blok çıktı lan. Dur kıralım. Bir şey diyeyim mi beyler? Hop. Dur. 20 tane açsak var ya muazzam bir şey çıkacak bu arada. Ben size bir şey diyeyim mi? Biz çünkü bunu denedik. Aha. Magplant Remote mi? Lan bu ne oğlum? Gerçek Magplant değil ki bu. Dur. Oğlum çok enteresan eşyalar çıkıyor ama bir şey diyeyim mi? Ben size şunu söyleyeyim. Biz denedik bunu, Ances falan çıktı. Ances 10 BGL falan diye biliyorum. Ben tam fiyatını unuttum. Şöyle ne çıktı? Ananı sikeyim. Şu çok pahalı bir eşya galiba. Bir dakika, ben bunu hiç bilmiyorum ama. Oha. Oğlum bu çok güzel bir eşya. Bu pahalı bir eşya. Dur. Bu geldi. GG'miz var. Bu ne aga? Tam bu önemli değil. Ananı sikeyim, bu ne? Bu pet ne lan? Onun amı. Bir şey diyeyim mi beyler, çok güzel şeyler çıkıyor ha. Tamam devam edelim. Daha 175 tane var. Bunun tanesi 50 TL. Ama fiyatını azaltmayı düşünüyorum ben şahsen. 25'e düşürmeyi düşünüyorum. Çünkü ya bilmiyorum, 50 bence ideal bir fiyat ama ya içinden çünkü Ances falan çıkıyor abi. Bence bunu bir 25'e düşürelim biz aynen. Bunu bir 25 TL'ye düşürmemiz gerekiyor. Çünkü bu test videosu zaten. Daha bu videoyu siz bir hafta 3-4 gün sonra falan izleyeceksiniz ben çektikten sonra. Bu bir test videosu zaten. Şu an aha cape çıktı. Onunu sikeyim, bu ne? Ben bunların fiyatlarını hiç bilmiyorum ama gerçekten çok değerli şeyler çıkabiliyor. Şöyle bir şapka da çıktı. Dur devam devam, daha kırıyoruz oğlum, daha 200 tane var lan. Beyler daha kırmaya devam. Bir yerde hızlandırırım ama sıkıntı yok. Onunu sikeyim, bunlar ne? Dur bakayım. Güzel. Onunu sikeyim, bu ne? Oha! Oğlum ben bu itemi hayatımda ilk defa görüyorum lan. Size yemin ederim şu an kolpa yapmıyorum. Ben bu itemi hayatımda ilk defa görüyorum. Mesela bunu da hiç görmemiştim gerçek Growtopia. Bu ne? Bir dakika şunu çıkartalım. Vay oğlum bu ne lan? Ananı satayım. Bir şey değil mi? Growtopia'da çok güzel eşyalar varmış. Ben bunun fiyatını biraz indireyim, tamam mı beyler? Ben bunun fiyatını gerçekten indireyim. Herkes satın alabilsin. Çünkü zaten gördüğünüz gibi farm yapınca direkt DL kasabiliyorsunuz. O yüzden yani çok ucuz yapmamak lazım. Aa bu çok değerli. Bu çok güzel. Ben bu itemi çok seviyorum. Bu gerçek Growtopia'da da çok pahalı zaten. Şu sunucudaki fiyatını bilmiyorum ama bak abi bir şey diyeyim mi? Muazzam set dizilir yani. Ben size onu söyleyeyim. Şu an daha deneyemediğim bir sürü item var. Videodan sonra bunların hepsini giyeceğim zaten. Abi siz gelip yani ya ucuz yapacağım büyük ihtimalle. Ya ben zaten BGL de satıyorum abi. 10 BGL mesela atıyorum 50 liraya satıyorum. 50 lira artık yemek parası bile değil. Atıyorum benden 10 BGL alırsın kanka. Bunları açarsın. 10 BGL'ye kaç tane alırsın? İşte 20 TL yapsam bir 5-50 tane alabiliyorsun sanırım. Aynen. Aynen yok 20 bir dakika 5 aynen. 50 tane alabiliyorsun. 50 taneden çok şey çıkar yani. Yo ben bunu bir tık daha ucuz yapayım bu arada aynen. Bir şey diyeyim mi? Bu 10 TL olsun bence aga. 50 TL çok pahalı. Tamam tamam. Aha anime. <gasps> Ananı sikeyim. Bu çok pahalı bir eşya. Ya ananı sikeyim 6 VL'ymiş ya. Ben de gerçekten değerli bir şey sandım.
He is a hustler, he's no good at all. He is a loser, he's a bum, bum, bum. He lies, he bluffs, he's unreliable.
Bunları kullanırım bu arada. Bu ne? Onun o mu? Veya bir şey değil mi? Uf, değer. 10 DL yapabilirim. Ben bunu 10 DL yaparım belki. O bu ne? Ay çok değişik eşyalar çıkıyor. Oğlum çok bir şey değil mi? Ben bunu açarken çok keyif alıyorum lan. Ananın amı. Beyler siz bunu açmazsanız harbi enayisiniz bu arada yani. Bunu açmamak... Aa üçlü kırdık la yanlışlıkla. Dur bakayım. Dur bakayım ne çıktı? Çöp çıktı gene. Dur bakayım. Bir şey değil mi? Hiç çöp çıkarmadık bence. Ananı sikeyim, bu ne? Oğlum ilk defa görüyorum lan ben bunu. Bu ne lan? La kardeş bu ne la? Bu ne amına koyayım? Aa ayı ağzını açıyor ben vurunca. Oha. Oha ayı ağzını açıyor lan ben vurunca. Dur Devil Digger'ımızı geri gelelim. Bu arada çoğu itemin efekti eklenecek tekrardan. Eskiden itemlerin efektlerini eklemiştik. Şu an GTPR World'ünde var o itemler. Tekrardan ekleyeceğiz. Efekt. Aa Grotoken çıktı lan. Neyse arkadaşlar video daha fazla uzun tutmayayım. <gasps> Uuu, şu eşya çok güzel. Bu eşya hayatında görüp görebileceğin en iyi eşya olabilir bu arada. Evet, bunu 10 DL yaparız. Herkes açar. Mis gibi olur. Aynen, bunu 10 DL yaparım arkadaşlar. Video buraya kadar da muazzam itemler çıkıyor. Gerçekten aşırı güzel şeyler çıkıyor abi. Yani abi mesela bu ne kadar güzel bir şey. Şuna bakar mısın? Çok güzel yani, set dizilir abi bunu kullanarak ve ucuz yapacağım. Slash marketten herkes erişebilsin. Abi zaten private'ın amacı bu değil midir? İnsanlar itemlere erişsin. Benim private kurmamdaki amaç buydu. Artık her hafta update gelecek. GTPR private server'ını açıklamadan katılabilirsiniz. Online sayımı söylemeyi unuttum. Geldiğinizde zaten anlarsınız. 300-400 online'ımız var her zaman. Ve Discord'umuzda da 13.000 kişi var. Zaten hiç bot yok. Atılan SV'lerden anlarsınız abi. Sürekli SB atılıyor. Bu video buraya kadardı. Like atmayı unutmayın. Like yorum atanlara 30 TL veriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.